Mevlana ve görüşleri hakkında sapık olduğunu söyleyenler var. Bu konudaki görüşünüz nedir? Yani Mevlana'nın Mesnevisinde ki bazı ifadeleri yanlış anlayanlar tasavvuf kitap, kitaplarında, şiirlerde, divan şiirinde bazı e, mecazlar vardır. Aşk, şarap, kadın gibi bazı kelimeler kullanılır. Bunlarla başka bir şey kastedilir. Şarap şarap değil, kadın da kadın değildir. Kastedilen o değildir. Ama bu gerek divan şiirinde, gerekse bu tasavvuf, e, e, tasavvufi eserlerde e, bu şekilde ifadeler görülür. Bunları anlamayanlar Mevlana'yı sapık görebilir. O ifadelerinden dolayı. Aşk şarabından içmekten, şundan bundan bahseder. Bu gibi ifadeler doğru anlaşılmalı. Her işin bir ilmi var, her işi bir bilen var. O işin üstadları o gibi ifadelerle ne kastedildiğini bilirler. O gibi ifadelerin doğrusunu anlamak için Mesnevi gibi kitapların e, açıklamasıyla beraber okumak lazım. O işe ömrünü veren kişiler aşkla ne kastediyor Mevlana, şarapla ne kastediyor, kadınla neyi kastediyor, e, cennetle, cehennemle neyi kastediyor? Bunları bilen birinden öğrenmeliler. Yoksa böyle konuşurlar bilmeden.